Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık 6 kilometre mesafede Gönen manzarasına hakim noktada 2800 metrekare Tütüncü Mahallesi'nde 293 parselde bulunan bir arazimizin çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Arazimiz 95 dönüm, yani 95 bin metrekare meraya cephe bir yer burası arkadaşlar. Yani Gönen'den çıktığımız zaman köye, Tütüncü Mahallesi'ne geliyoruz. Tütüncü Mahallesi'ne de yaklaşık 1 kilometre var mıdır Aziz?
1 kilometre civarında.
1 kilometre mesafede yaklaşık bir 200 metresi resmi yolu yok ama mera yolu arkadaşlar.
Arabamızı buraya bıraktık.
Başka bir tapulu arazinin içerisinden geçmeden mera yolundan direkt arazimizin içerisine geliyoruz arkadaşlar. Şöyle hep birlikte bir araziyi gezelim. Evet, bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Etraf tamamen çam ormanları, meşe. İçerisinde zaten bakın gördüğünüz gibi ağaçlık olmuş tabi. Yıllardır bakımsızlıktan bu şekilde olmuş. Toprak yapısı olarak çok harika bir toprak yapısına sahip arkadaşlar. Burasını güzelce bir temizleyip bir sürdürüp burada istediğiniz gibi tarım yapabilirsiniz. Burada daha çok arıcılık için harika bir yer. Çünkü etrafı komple mera arkadaşlar. 95 bin metrekare mera. Evet, 95 bin metrekare, yani 95 dönüm mera. Burada koyunculuk olur. Buraya etrafını güzelce telle çevirirsiniz. Beton direklerle, tel çitlerle çevirirsiniz arkadaşlar. Buraya koyunları kapatırsınız. Buradan çıksa bile 95 dönüm meraya çıkıyor. Burada benim dikkatimi çeken bir şey daha oldu. Etrafında çok kaynak suları var, çeşmeler var. Gelirken gördüm. Ve şurada da baktığımda arkadaşlar yeşil görüyorsunuz otlar var. Sadece burada var. Topraktan hafif nemli. Bakın görüyorsunuz. Yeşil yeşil otlar var. Burada bir şöyle 5-6 metre bir kuyu kazıldığında belki buradan su bile bulunma imkanı var arkadaşlar. <clears throat> Evet sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak takipçilerimiz. Ne dedik? Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık 6 kilometre mesafede Gönen manzarasına hakim noktada Tütüncü Mahallesi'nde 293 parselde bulunan 2800 metrekare bir tarlamızın çekimini yaptık arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız, boş bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da eski bir eviniz var, tadilatını yaptırmak istiyorsanız eğer 0539 783 68 00 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Videolarımıza yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.